Merhaba sevgili takipçilerim. Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalından krem peynir tarifi. Aldığınız süt kesildiyse üzülmüyoruz. Kesilen sütten krem peynir hazırlıyoruz. Bu tarifi hazırlamak için ille de sütün kesilmesine gerek yok. Yapmak isterseniz üç yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı elma sirkesi ekleyip sütün kesilmesine yardımcı olabilirsiniz. Aldığım beş litre süt kesildi. Kesildiği için bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hızlıca yapımına geçelim. Kesilen sütü en az beş dakika kaynatalım. İlk sıcaklığı geçtikten sonra bir tülbentten yardım alarak süzelim. Bir süzgecin üzerine bırakıp fazla suyunu süzelim. Çok fazla suyunu süzdürmüyoruz. Bu şekilde on dakika bekletiyoruz. on dakikanın sonunda peyniri robotun içerisine ekleyelim. Bu işlemi yaparken sıcak olmasına dikkat edelim. Soğumasına izin vermeyelim. Aksi takdirde pütür pütür olur. İstediğiniz krem peynir kıvamını alamazsınız. Ardından robotun kapağını kapatıp pürüzsüz bir kıvam alana kadar robottan geçirelim. Krem peynir kıvamını bulana kadar peynir altı suyundan faydalanabilirsiniz. Bir kaşık yardımıyla azar azar ekleyip kıvamını yakalayabilirsiniz. Daha sonra oda sıcaklığında yetmiş gram tereyağı ekleyip tekrar robottan geçirelim. Dilerseniz yarım çay kaşığı tuz ekleyebilirsiniz. Ben tuzu tercih etmiyorum. Kıvamını sizlere yakından göstermek istiyorum. Sıcak olduğundan dolayı sizlere akışkan gelebilir. Soğudukça katılaşacaktır. Katı bir kıvam istemiyorsanız peynir altı suyunu kullanabilirsiniz. Kahvaltılarda tüketecekseniz bu kıvamda olması yeterli olacaktır. Pastalarda veya çorbalarda kullanmak istiyorsanız kıvamını peynir altı suyunu ekleyerek açabilirsiniz. Kapaklı bir borcama ekleyip dört beş gün buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Hazırı aratmayacak krem peynirimiz hazır. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.